Bir gazeteci olarak sana şunu sormak isterim. Çok önemli bir gelişme. Çok farklı tepkiler oldu ama hiçbir şekilde bir gazeteci tutuklandı algısıyla takip edilmedi olay. Mehmet Akif Ersoy, Habertürk eski genel yayın yönetmeni. Çok uzun yıllardır da Habertürk'te programlar yapıyor kendisi. Şimdi şimdi işte aslında kim olduğu, aslında kimin oğlu olduğu, nerede yetiştiği, bütün bunlar konuşulmaya, ortaya çıkmaya başladı. Kendisi uyuşturucudan ve cinsel suçlardan açıkçası şu anda tutuklandı. Bu da önemli bir olay, önemli bir gündem. Değerlendirmek isterim seninle bu konuyu. Şimdi bir yandan şu yorumu yapanlar var. İşte biliyorsun kendisi iktidara yakın bir gazeteci aslına baktığında. Siyasal İslamcı bir gazeteci ve diyor mesela bir kısım diyor ki işte gazetecileri tutukluyor hükümet ama kendilerinden de eğer varsa kendilerinden de alıyorlar.
Yok ya.
<chuckles> Gibi böyle bir taraf da var yani. Ama gerçekten de Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanması ve suçlamalar çok ağır.
Şimdi en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Mehmet Akif Ersoy da suçlandığı konuların kesinleşmesi gününe kadar masumdur.
Herkes.
Önce onun suçlarının kesinleşmesi ve hüküm giymesi gerekir. Bunu en başta koyalım ortaya. Başkası için istediğimizi bir başkası için de istemeliyiz.
Elbette.
Ve bunu ben açıkçası görevim olduğu için, böyle söylemem gerektiği için söylemiyorum. Gerçekten hukuka ve adalete inancım olduğu için böyle söylüyorum. Bir kişinin suçluluğu ispat edilene kadar suçsuzdur. Masumiyet karinesine aynen saygı duyuyorum. Ve fakat Sayın Ersoy'un yaptığı açıklamalara gülüyorum.
Hı hı.
Ağzımla gülüyorum.
Hangi siyasi olarak mı tutukluyum demesine mi?
Efendim diyor ki bu diyor siyasi bir operasyondur.
Hı hı.
Beni bu yüzden içeri aldılar. Siyasi olarak bunu yapmaları gerekiyordu falan filan deyip siyasete bu işi kanalize ediyor. Şimdi Sayın Ersoy kendisinin söylediği kadar önemli, Bir siyasi figür mü, şahsiyet mi? Kim o?
Şöyle hemen ben şöyle bir özet yapabilir miyim kendisiyle ilgili? Bilmeyenler varsa hemen aktarayım. İktidara yakınlığıyla bilinen bir gazeteci Mehmet Akif Ersoy. Uzun yıllar Habertürk'te çalıştı. En sonunda TMSF'nin de yönettiği Habertürk'te de genel yayın yönetmenliğine devam etti. İslamcı bir ailede büyüdü. 40 yaşında Mehmet Akif Ersoy. Özel hayatındaki yaşadığı değişim ve meslekteki hızlı yükselişiyle kamuoyunun dikkatini çeken bir isim diyor. 90'lı yıllarda yayınlanan Selam Gazetesi kadrosunda yer alan Nadir Ersoy'un oğlu olarak biliniyor. İran destekli,
Evet, babası kurmuştu o gazeteyi, evet.
evet, İran destekli olduğu iddia edilen Selam Tevhid Örgütü ile ilişkili gösterilen Nadir Ersoy, hatta Uğur Mumcu'nun işte arabasının bombalanmasında suçlanan kişinin nikah şahidi aynı zamanda. İran'daki Molla rejimine yakın bir isim olarak biliniyor.
Evet.
Aynı zamanda TRT dizilerinde de oynamış. Mehmet Akif Ersoy'un da 2013 yılında TRT Kahire muhabiri olduğu dönemde Selam Tevhid bağlantısı şüphesiyle telefonları dinlenmiş. O dönemde yargı ve emniyette Gülen yapılanması etkinden daha sonra iktidar Selam Tevhid dosyasını kumpas olarak nitelendirmiş. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nden mezun Ersoy 2009 yılında Six News isimli, ben de çalışmıştım orada, bir televizyon kanalında muhabir olarak başlamış. Sonra TRT'ye geçmiş. Yemen, Şam ve Erbil gibi bölgelerde TRT temsilciliği yapmış, savaş muhabirliği yapmış aynı zamanda. 2012'de Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi ile öldürülmeden önce bir röportaj gerçekleştirmiş gibi işte Kahire Mısır temsilcisi, Arapça koordinatör yardımcılığı, İstanbul Bölge Müdür Yardımcılığı TRT'de görevlerini yapmış. 2015'te Diyanet İşleri Başkanlığı Orta Doğu ve İslam Coğrafyası Sorumlu Başkan Müşaviriymiş. Çok ilginç mesela. Yine 2016'da Dış Politika Dergisi Genel Yayın Yönetmeni olmuş. 2017'de Habertürk TV'ye geçmiş ve 2024'te Kanal Genel Yayın Yönetmenliği koltuğuna oturmuş. Çok ilginç bir CV değil mi? Çok ilginç bir kariyer değil mi?
Çok ilginç de siyaset nerede? Hani siyaset nerede? Güzel okudun hepsini. Siyaset nerede? Yok. Yani kendini zorla böyle siyasi tarafa çekmeye çalışıyor ya. O yok. Şimdi ben senden canlı yayındayız.
Güzel.
Çok zor olmazsa bir şey rica edebilir miyim? Eski adıyla Twitter'a girmen çok zor mu kolay mı bilmiyorum. Eğer girebilirsen Şamil Tayyar'ın bu konuyla ilgili bir şeyi var.
Hayır. Tabii. Değil mi?
Açıklaması var. Onu okumanı rica ediyorum. Bizi izleyenler o açıklamayı bir dinlesinler. Senden, senin ağzından.
Tabii.
Eğer bulabilirsen çok şey olacak, şık olacak. Bu konuyla ilgili bir açıklaması var.
Mehmet Akif Ersoy'la ilgili hemen getiriyorum hemen ekrana.
Hı hı. Evet, evet. O orada bazı sorular sormuş
Tabii, hemen.
ve bir şeyler söylemiş. Sayın Bahçeli Pervin Buldan'ın sözlerinin altına imza atmış ya.
Evet.
Ben de Şamil Tayyar'ın bu yazısının altına imza atıyorum. Moda bu böyle demek.
Hemen aktarayım izleyicilerimize. Şamil Tayyar diyor ki Mehmet Akif Ersoy bu bir siyasi operasyon demiş. Uçarak zirveye konarken siyasi sorgulama yapmayan bir aklın fuhuş ve uyuşturucu operasyonuna siyasi kılıf takması çok tuhaf geldi. Masumiyet karinesine binaen hakkındaki iddialara girmeyeceğim. Siyasi operasyon lafzına bir iki lafım var diyor Şamil Tayyar. Devlette ve siyasette hatırlı dostları var ama siyasi operasyonu gerektirecek önemli bir figür değil. TMSF bünyesindeki bir yöneticiyi bir saniyede görevden alarak tasfiye etmek mümkünken neden böyle bir operasyon yapılsın? Veya operasyon yapılınca hangi grup veya klik siyasi irtifa kaybetsin? Cirmi ne ki ne kadarlık alanı yakabilsin? Kendine fazlaca bir anlam yüklemiş, sanırım hatırlı dostları sayesinde dokunulmaz olduğunu sanıyordu. Hoyratça tepindiği ilişkilerin tepesinden bu kadar sert düşeceğine ihtimal vermiyordu. Şimdi şokta, umarım ders çıkarır yaşadıklarından diyor Şamil Tayyar.
İşte sevgili Şebnem, bütün hikaye bu. Yine kelimelerimi dikkatli seçerek konuşayım. Bu geldiğin zirveye kolay geliyorsan eğer, kısa zamanda ve kolay geliyorsan eğer, arkamda da çok güçlü isimler var diyorsan, buna rağmen oradan bir şekilde itiliyorsan ya da düşüyorsan herhangi bir nedenle, işte onun acısı çok kötü oluyor.
Evet.
Ne yazık ki Ersoy'un yaşadığı da budur. Masumiyet karinesi ilkesini bir tarafa koyuyorum. Suçlu bulunana kadar suçsuzdur ama ortada siyasi bir durum yok. O kadar önemli bir figür değil, aynı Şamil Tayyar'ın söylediği gibi. Nedir yani?
Yani önemli bir figür değil, siyasi açıdan ona katılıyorum ama bütün bu anlattığım özgeçmiş konusunda da bu onun yargılandığı dava sürecinde çok bambaşka şeyler de çıkabilir arkasından gibi geliyor bana. Yani.
Liyakat, liyakat, liyakat. TRT'ye girmiş, oradan Yemen'e bilmem nereye gitmiş diye saydın ya birkaç tane ülke.
Hı hı.
Biraz önce.
Evet.
Daha birinci yılında gitti, birinci yılında. Tıfıldı yani. Oralarda gitti, o ülkenin bilmem ne işte TRT temsilcisi oldu.
Tamam.
Bir işi liyakatle yapmak var, liyakatle yapmamak var. Yani sadece buna değil, bunu o noktaya getirenlere de sormak lazım. Biraz da onlar titresin bakayım.
İşte onu diyorum yani.
Hepsinin zamanı gelecek bence.
Bunun arkasından bir şey çıkacak diye bana öyle geliyor açıkçası. Hani altından başka başka şeyler çıkacak bu dava sürecinde gibi geliyor. Göreceğiz bakalım, takip ediyor olacağız.